on altıncı soruda Adem yaz tatilini tanıştığı yabancı uyruklu öğrenciler sayısı bin yirmi dört. bin yirmi dört arkadaşlar iki üzeri ondur. Kelime ezberlemiş fakat tatil bitip evine döndüğünde her gün öğrendiği yabancı kelimelerin yarısını unutmuş. Bu devam ettiğinde kaç gün sonra Adem'in aklında yalnız bir tane yabancı kelime kalır. Şimdi birinci gün evine dönüyor. Birinci gün yarısı iki üzeri onun yarısı arkadaşlar. iki üzeri dokuzdur. Çünkü üstler çıkarılır. İkinci gün iki üzeri sekiz kalır. Üçüncü gün iki üzeri yedi kalır. Böyle devam edeceğiz. Dördüncü gün iki üzeri altı tane kelime kalır. Beşinci gün iki üzeri beş tane kalır. Hep ikiye böleceğimiz için. Altıncı gün iki üzeri dört tane kalır. Yedinci gün iki üzeri üç tane kalır. Sekizinci gün iki üzeri iki tane kalır. Dokuzuncu gün iki üzeri bir tane kalır. Onuncu gün de iki üzeri sıfır yani bir tane kalır. Demek ki onuncu gün istenen cevaptır.